Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Dizi Aşkı kanalında yine sizlerleyiz. Sizler için kanalımızda çok güzel harika videolar hazırladık. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve güzel oyuncu Birce Akalay'dan çok güzel harika kareler geldi. Biz de sizler için yepyeni birbirinden güzel videolar hazırladık ve sizlere yeni kareleri sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı, bildirimleri açmayı, kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.